Bak ne olur kendine gel artık. Çocuklarımız Apollon Akademisi'nde eğitim almalı. Tüm tanrıçaların çocukları orada okuyor. Bırak inadı.
Olmaz. Çatalhöyük devlet yatılıda okuyacak. Beleş yemek de var hem orada. Ben parayı sokaktan mı topluyorum? Zaten benim oğlanda okuma götü yok. Verelim saray demircisinin yanına kılıç dövsün. Hiç olmazsa bir zanaat öğrensin.
Sen gerçekten beni delirteceksin. O bir tanrıça çocuğu.
Matal tanrı çocuğu. Biz neyiz? Biz ne çocuğuyuz?
Bekirius, aslanlarımı çağırtma bana.
<laughs> Boşuna çağırma yavrum. Senin aslanlar benim davarlarla yarenlik ediyorlar. Dün akşam oturuklar beraber yonca yiyorlardı.
Ne yaptın sen?
Evcilleştirdim. Aslan dediğin ne ya? Bizim çoban köpeklerinin yanında aslan dediğin ne? Zaten o aslanlar tam yalaka çıktı. Biri gelir kuyruğunu sürter, biri gelir yargınını kaşıttırır. Bunlar mı koruyacaklar Roma'yı? Bak ben sana diyorum. Salalım iki tane çoban köpeği, bütün Roma'yı gütsün. Hatta çoban köpeğine bile gerek yok. İki yoz köpek salsa da güder bunları. Bir sürü sığır.
Ben Frigya'ya anamın evine gidiyorum.
Anan evine git, git tabii git. Hep oturuşta seni zaten. Ulan bak benim tepemi attırma. Etek giydirdiniz ağzımı açmadım. Kafama tas giydirdiniz ağzımı açmadım. Maskara ettiniz lan beni. Bak vallahi şimdi bir sövmeye başlarım. Ellemedik değil. Seriyi alırın altından kalkamazsınız. Kız. Kibele. Şş, dur bir dur. Ulan gidmiyor hakikaten bu. Kibele. Dur kız bir.